Yonca'nın çocuğu.
Ee?
Sakat doğma ihtimali varmış.
Ne?
Galiba bir odanızı kiraya verecek misiniz?
Evet öyle.
Aslında ben tutabilirim.
Dizisi son bölümde izleyicilerine heyecan dolu anlar yaşattı. Hançer'in kıskançlıkları ve güçlü duruşu dizinin gidişatını dramatik bir şekilde değiştirecek gibi görünüyor. Yeni bölümde Hançer büyük bir şok yaşayacak. Beyza'nın hamile olmadığını öğrenmesi her şeyin alt üst olmasına yol açacak. Hançer gerçeği Cihan'a söylemeye karar verse de Beyza'nın son hamlesi Hançer'i tehdit ederek bu durumu kendi lehine çevirmesine neden olacak. Fakat bu yalnızca geçici bir çözüm olacak. Beyza'nın sırrı ortaya çıktığında Hançer rahat bir nefes alacak. Cihan'ın Beyza'dan bir bebeği olmayacağını öğrenmesi Hançer'i mutlu edecek. Bu gelişme sonrası Hançer ve Cihan kendi ailelerini kurma yolunda hızla ilerleyecekler. Beyza ve Mukadder ise durumu öğrendiklerinde öfkeyle harekete geçecekler. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar, Hançer'in yeni başlangıcına engel olamayacaklar. Sonuç olarak Hançer'in mutlu günleri çok yakın. Gelin dizisinin gelişmeleriyle ilgili analizimizin sonuna geldik. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için bizi takip etmeye devam edin.